Hepinize merhaba Derin Medya izleyenleri. Bugün Sizden Gelenler serimizin 3. sezon 4. bölümümüzde Mevmun'dan gelen konuklarımız var. Ela Konan ve Meryem Kaya ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İsterseniz sorularımıza başlayalım.
Olur, başlayalım.
Olur.
Ülke ne hale gelecek?
Ülke şu an bomboş ama Mevmun'dan sonra çok daha iyi bir hale gelecek.
Şimdi daha önemli bir soruyla devam ediyorum. Meryem'in gözü lens mi?
Hayır arkadaşlar, değil. Yani bu lens ama renksiz.
Has beyaz mavi yani.
Evet.
Chair olduğunuz bir komitede yakın arkadaşınıza denk geldiğinizde ciddi kalabiliyor musunuz?
Bu geçen hafta yaşandı zaten.
Evet.
Biz kendi okulumuzun trainingini yapıyorduk. Hepsi arkadaşımızdı ama ya söz geçirilince geçiriliyor ya. Arkadaş olsa da olmasa da bağırınca biz geçirebiliyoruz bence sözümüzü.
Yani tamamen kendi aramızda olduğu için tabii ki herkesi tanıyorduk. Herkese bir yakınlığımız vardı. Ki benim komitemde de biz bayağı eğlendik açıkçası. Ama yeri geldiğinde hani o <clears throat> ciddiyetsiz hali kesip atabildik yani.
Bazen dinlemiyorlar ama ben o zaman direkt tuvalete gönderiyorum hepsini.
Demir'i dövecektim.
Evet.
Chair'ler için gereksinimlerinizi sormuş bir tane izleyicimiz.
Şöyle, chair tabii ki önce deneyimli olsun ama biraz da eğlenceli olsun ya. Çünkü mesela çok ciddiyetli chair ne bileyim ya sarmıyor komite. Biraz eğlenceli olsun, bilgisi olsun.
Ya delegeyi sıkar bence. Başıma da geldi yani bir tane konferansında bayağı şey olmuştuk. İrite olmuştum açıkçası chair'e. Ama yani bence 50-50 iyi ya. Eğlenceli de olsun, ciddi de olsun yeri geldiğinde.
Evet.
Bir kişisel soruyla daha devam ediyoruz. Hayat zor mu?
Zor.
Zor.
Çok zor.
Bayağı.
Ama yaşıyoruz, ne yapalım yani.
Sıradaki soru özel istek olarak Yavuz isimli seyircimizden geldi. New York'ta getto mahallelerden çok ucuza bir mobilyalı daire kiraladın ve dairene doğru yürürken sokakta çetelerin gezdiğini gördün. Ama takmadan devam edip evine girdin. Kapıdan içeri girip kapıyı her tarafından kilitledin ve yatak odana bakmak için odaya girdin. Odaya girince bir anda kapı kapandı ve içerisinin zifiri karanlık olduğunu fark ettin. Kapıyı açmaya çalıştın ama açamadın. Bir anda arkandan yüksek bir ses arkanı dönmeni söyledi. Arkanı döndün ve bir baktın iki sandalye, birinde pasta var. Pastaya oturursan yiyeceksin, oturursan pasta yiyeceğini söylüyor. Ne yaparsın?
<laughs> Yani pasta götürüp geldim.
Ama ben oturup pasta yerdim.
Yok ya, bence pasta oturup yemek daha kolay bence.
Ama pasta ziyan olacak. En azından pasta yersin tatlı tatlı falan. Daha iyi bence.
Her şekilde ziyan olacak bence.
Venue neresi olacak? Geçen sene oteldeydi ve çok güzeldi demişler.
Geçen sene oteldeydi çünkü bizim okulumuz Tadilattaydı ama bu sene kendi okulumuzda olacak. Mev Koleji Basınköy'de olacak.
Evet, Florya'da. Çok güzel ya. Marmaray desem var, metrobüs desem var. Bir de çok yakın.
Evet, yani Marmaray ile metrobüsün ortasında kalıyor.
Çok rahat.
O yüzden ulaşım konusunda bir sıkıntımız yok.
Hani hemen aşağıda bir 10 dakika yürüme mesafesinde Marmaray Florya durağı var. Yukarıda da Cennet var, metrobüs durağı. Ve çok yakın. Ormandan da geçebilirsin. Çevresinden de dolanabilirsin. Gayet rahat yani.
Canlı ve Bağımlı'yla çakışmak sizin için bir risk midir?
Değil de dermişim. Hayır. Yani haliyle risk ama şimdi şöyle bir durum oldu.
Risk.
Cal veya Bağım'ınla çakışmasaydı da yine başka bir konferansa çakışacaktı. Aslında biraz dedik hani hangisi daha, evet, daha az hasar verir. Onu seçtik ki biz başta sadece Bağım'la çakıştırıyorduk. Ama tam kendi işte date'imizi açıklayacağız 3-4-5 Mayıs diye. Bir anda Cağaloğlu da paylaştı kendi tarihlerini.
Evet.
Aslında hani bilmiyorduk Cağaloğlu'nu.
Tarafını seçen gidecek yani.
Evet.
Sponsorlarınız var mı? Geçen sene biraz eksik kalmıştı.
Geçen sene oteldeydi. O yüzden dışarıdan sponsor almamıza izin vermiyorlardı. Son dakika birkaç sıkıntı çıktı. Aslında vardı sponsorlarımız ama otel izin vermedi. O yüzden otelden yemek ayarlamak zorunda kaldık. Bu sene sponsorlarımız var, evet. Ama şu an gizli.
Kaç komiteniz var? Komitelerden bahsedebilir misiniz? Bu sene de Jimun komitesi var mı?
Şimdi öncelikle Jaymon'dan bahsedeyim. Geçtiğimiz sene <clears throat> birlikte yapmıştık. Bir tane UNICEF miydi?
Evet.
Evet, UNICEF komitesi açmıştık Jaymon için. Ancak bu sene farklı yapıyoruz. Hatta yine Mev Jaymon'da 27-28 Nisan mıydı? Bilmiyorum. Yine Nisan'da bizden daha ayrı yapıyorlar. Komitelere gelecek olursak da 5 tane komite şey yapıyoruz.
Evet.
İlk başta hani 2 GA, 2 Special, 2 de kriz yapalım diye düşündük ama bunu daha sonra 5'e indirdik. Şimdi şöyle bir dakika. Bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
<laughs> Çünkü şimdi şöyle.
Keserim.
Bu bayağı değişti. Çünkü benim aklımda bir sürü plan, fikir vardı. Ama böyle ne zaman işte birine sorsam işte onu bu sene şurada yapacağız. O şurada yapıldı. O burada oldu falan. Sürekli sürekli değişti benim kriz fikirlerim. En sonunda yani büyük bir bıkkınlıkla çok şükür kararlaştırdık. Şimdi şöyle. Great Recession 2008 var ya. Great Recession 2008. Şimdi ilk başta Ecofin olarak ben istedim, düşündüm, öyle kararlaştırdık. Ondan sonra ya direkt agenda itemlarını daha belirlemedik ama genel bir topik olarak verirsem işte Specpol'de postkolonyalizm düşündük.
Evet.
Ya öyle yapacağız yani düşündük de. Ondan sonra yine bir <clears throat> European Congress'te bu çiftçi ayaklanmaları var ya şu an Avrupa'da. İşte Farmer Protest diye. Ondan sonra Uygur soykırımı ve 4. Mehmet kabinesi yapacağız. Evet.
Zaten agenda itemları da post olarak paylaşırız.
Hı hı. Ama genel olarak bir fikir sahibi olmanız açısından bu şekilde.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Umarım eğlenmişsinizdir.
Biz teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz bugün burada bizi ağırladığınız için.
<laughs> O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Memnun'da görüşürüz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Veya sizin de sorularınız varsa Derin Medya YouTube Instagram hesabımızdan bizi takip edip sorularınızı bize iletebilirsiniz. Görüşmek üzere.